Satrancın Şahı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Silivri Yoğurt Festivali satranç turnuvasındaki altıncı ve son oyunuma hoş geldiniz. Bu oyunu da kaybettim ama bunu da çok güzel kaybettim. Yani e, çok küçük bir şeyi gözden kaçırdığımdan dolayı e, çok büyük belalar geldi başıma. E, bakalım oyunda ne olmuş? Beyazlarda Enez Kızılırmak, yani ben varım. Siyahlarda ise Yunus Eren Kayak var. Hemen hazırsanız oyuna geçiyoruz. Evet, E dört ile başladı beyazlar. Klasik açılış ve C beş ile siyahlar Sicilya savunmasına giriyor ve beyazların bütün planları alt üst oldu. Ne Danimarka gambitine girebiliyor, ne Şah gambitine girebiliyor, ne İtalyan'a ne İspanyol'a, hiçbir şeye giremiyor Sicilya savunması karşısında. Tabii ki de buna hazırlıksız değil. At F üç, D altı, D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı ile siyahlar piyona saldırdı. At C üç piyonu korudu. A altı ile e, Najdorf varyantına giriyor siyahlar ve şuradaki kareyi piyonla korudu. E, atın iki attan birinin veya filin bu kareye gelmesini siyahlar tek bir piyon hamlesiyle ne yapmış oldu? Engellemiş oldu. Buna rağmen e, sanırım fedalı bir devam yolu vardı ama o devam yolunu hatırlamıyorum beyazlar için. Buraya kadar kitap hamleleri uzun uzun irdelemeye, incelemeye gerek yok. Ben burada A altıya karşılık Fischer'in yapmış olduğu fil C dört hamlesini tercih ediyorum ve kısa roka kendimi hazırlıyorum. Şimdi E beş ile ata saldırdı. Elbette ki burada at F beş oynanabilirdi ama fil çarpı F beş, E çarpı F beşten sonra siyahların merkezde iki piyonu var. Buna karşılık beyazların merkezinde hiç piyonu yok ve üstüne üstlük F hattında ise duble piyon olacaktı. Dolayısıyla ben at F beş hamlesini yapmak yerine atı B üç karesine çekmeyi tercih ettim. Şimdi at C altı gelişim hamlesi, kısa rok, fil G dört vezire saldırdı. Hemen önünü kesiyoruz F üç ile. Şimdi vezir B altı şah, şah H birden sonra fil H beş. Şimdi burada siyahların beyaz karelerde bulunan filine bakalım. Hiçbir kareye gidemiyor. bir, iki, üç, yani şu alana sıkışmış durumda. Yani taşının etkinliği neredeyse bitti. Beyazlar bir taş üstünmüş gibi çok rahat bir şekilde oyununu oynayabilir. Şimdilik.
At D beş. Vezire saldırdı ve aynı zamanda güçlü bir kareye oturdu. At çarpı D beş, atı değişmek mecburi. Vezir çarpı D beş. Zayıf olan F yedi karesine iki kuvvetle birden bakıyor. Aynı zamanda vezir güçlü bir merkez karesine yerleşmiş durumda ve fil de hareket ettikten sonra beyazlar gelişimini tamamlayacaktır. At B dört. Şimdi burada siyah at hem vezir hem de piyon istiyor. Bunu görüyorum ben. Ama buna rağmen ben vezirleri değişmeyi tercih ettim. Çünkü şurada bir zayıflık var. Siyah karelerde bir zayıflık var. Fikrim şuydu. Fili çıkıp bu zayıflıklardan yararlanmaya çalışmak vezirler değişildikten sonra. Dolayısıyla burada piyonu bırakmayı ben göze aldım. Elbette ki atın kaleye saldırdığını gördüm. Ama burada kale basitçe B bire çekilir. İşte bu sebepten belki de vezir D iki gelmek yerine, ki belki de doğrusu buydu, vezir A beş ile ben ne yapmış oldum? Vezirleri değişmeyi teklif ettim. Fikir yine bahsettiğim gibi şuradaki siyah karelerin zayıflığından yararlanmak, C birdeki filimi oyuna tempolu bir şekilde sokabilmek. Şimdi burada vezirler değişildi ama oyundan sonra arkadaş dedi ki keşke vezirleri değişmeseydim. Orada vezirleri değişmek hataydı. Yani bence vezirleri değişmek hata değil. Saldıran taraf beyazlar, savunmada kalan taraf e, siyahlar. Dolayısıyla savunmada kalan tarafın hızlıca taşları değişmesi lazım ki baskı ortadan kalksın. Şimdi at çarpı A beş, B altı ile ata saldırdı. Atın gidebileceği üç farklı kare var. Eğer at şu şekilde B yediye gelseydi kale B sekizden sonra düşerdi. At C altıya gelseydi at çarpı C altıdan sonra fikir hani buradaki atı açmaza almak ve e, bu atı yakalamak, ama burada da kale C sekize geldikten sonra beyazlar alet kaybetmiş olurdu. Dolayısıyla burada en iyi yapılabilecek at hamlesi atı B üçe geri çekmek. Şimdi at çarpı C iki ile piyonu aldı. Buna hazırlıklıydım ben. Kale B bir. Şimdi fil E yedi. Rok atmaya hazırlanıyor. Fil D beş. Kaleye saldırdık. Ve burada kale B sekizden sonra muhteşem bir hamle buldum ben. Baktım, baktım, baktım ve siyahların rokunun bozulduğunu gördüm. Fil C altı şah ve şah D sekizden sonra siyahların roku bozulmuştur. Ve şimdi konuma bakalım.
Burada beyazlar iyidir. Evet, siyahların atı rakip hedeflere yakın ama burada tek başına ve çok etkili olamaz. Bununla birlikte siyahların roku bozuldu ve üstüne üstlük kalelerin bataryaları yok. Ayrıca bu filler neredeyse oyunda yok. Etkisiz durumdalar. Yani fillerin hiçbir etkisi yok. Yani e, diyelim ki siyahların siyah karede bulunan filini A dörde getirip etkinleştirmeye çalışsan basitçe G üç sürülecek ve bütün fillerin etkinliği bitecek. Nasıl bitecek? Şu şekilde. Bakın şurada beyaz renklerde bulunan siyah fil, beyaz karede bulunan siyah filin gidebileceği, sıkıştığı alana bakın. Hiçbir yere gidemiyor. Çünkü önünde piyonlardan duvar var. E siyah fil, siyah karede bulunan fil, e bu kareye gelirse önünde duvar var. Bu kareye gele, gelemiyor, fil koruyor. E bu kareye gelemiyor, duvar oluşacak yine. Dolayısıyla burada siyahların konumu çok çok kötü. O kadar çok kötü ki anlatamam. Yani konumsal olarak beyazlar çok çok üstün. Çünkü birazdan kalelerin bataryası olacak. Fil aktif bir şekilde oyuna girecek. Buradaki at e, belki de piyon sürülecek. Daha sonra at aktif hale getirilebilecek vesaire vesaire. Yani beyazlar gerçekten burada siyahlarla mı oynamak istersiniz, beyazlarla mı diye kime sorarsanız sorun muhtemelen beyazlar cevabını verecektir. Ama, ama, amalar var işte. Şimdi burada attan ben biraz rahatsız oldum. Evet, etkinliği yok ama yani başa bela olur, çatal atar bilmem ne. Kale F iki ile atı kovmak istedim. Şimdi at B dört, at kovma başarılı. Fil D beş. Aynı zamanda at burada file saldırıyor. Fil D beş güvenli bir karede. Oh, zayıf kareye de oturdu. Buradan buna bakıyor. Efendime söyleyeyim. Çok zayıf. Ee, şey e, kare, yani bu kare çok zayıf. Yani e, siyahlar için zayıf kare, e, beyazlar içinse güçlü olan bir kare. E, efendime söyleyeyim tam merkezde, tahtanın her yerine istediği anda gidebilir vesaire vesaire. Evet, aha, bekle öyle olacak. Fil G altı. <coughs> Şimdi rakip bu hamleyi yaptı. Bu hamleyi yaptı ve kalktı.
Masadan kalktı. Satrançta biliyorsunuz masadan kalkmak serbest, dolaşmak serbest, zamanlı bir oyun olduğundan dolayı. Şimdi burada meğerse rakibin şöyle bir huyu varmış. Bu yani cezalandırıldıktan sonra gördüm. Ee, rakip iyi bir hamle yaptığında masadan kalkıp gidiyormuş. Eğer ben bunu daha önceden bilseydim, gerçi tahmin edilebilir miydi? Ettim diyeme, yani aslında şöyle tahmin ettim ama buna rağmen öyle değildir şeklinde bir varsayım girdi aklıma. Yani şimdi burada çok büyük bir hata yapıyorum ben. Hata da şu. Şurada fil hamlelerini girmişim ama bu hamleler olmuyor. Bu hamleden sonrasını sil diyelim. Şimdi burada ben fil E üç oynadım ve çift soru. Şunu görmedim ben. Yani daha doğrusu dikkat etmedim. Hızlı da oynadım. Fili G altıya gelmenin fikri şu. Şuradaki piyonu açmazı almak, arkada kale boşta. Eğer buradaki piyon hareket ederse arkada kale boşta, kale alınabilir. Ve aynı zamanda fikir artık anlaşılmıştır. At beyaz file saldırıyor. Açmazı alarak. Şimdi ben bunu görmedim. Yani görsem kesinlikle önlem alırdım. Yani en basitinden fili e, C dört karesine çekerdim. Ve ben bunu ne anladım? Hani rakip kalktı gitti demiştim ya. Ne anladım ne de gördüm. Ve çok kötü bir hamle yaptım. Fil E üç. Aha, geliştireceğim fili. Sen bekle. Bekle sen. Fil gelişecek de ondan sonra aşağı saldıracaksın da olacak olacak, bekle. Bekle. At çarpı D beş. Evet, beyazlar alet kaybetti ve bununla birlikte moral de kaybetti. Bu at bu fili aldıktan sonra ben burada kalenin açmazlı olduğunu gördüm. Şimdi kale E iki. Aynı zamanda at file saldırıyor. Bir anda beyazlar çok çok iyi olan konumdan çok çok kötü olan bir konuma düştü. Evet, fili korumaya çalıştık. Kale E iki, şah D yedi. Kalelerin bataryası da sağlanmış oldu. Kale D bir, ata saldırıyoruz. Ama son çırpınış bunlar. At çarpı E üç, kale çarpı E üç. Artık alet gerideyiz. Kale H C sekiz açık hattı ele geçirdi. Kale E D üç. Yani buradan neden bunu geldiysem hala açmazda kale. Muhtemelen işte fili hareket ettirmesin, fili savunmaya bağlayayım diye buraya bir baskı yapıyorum. Hadi bir de fili de şimdi buradan çıkartırsa, bir şeyler yaparsa iyice sıkıntı olacak diye sanırım. Kale C iki piyonu istedi. At D iki. Şimdi burada bir tuzak var. Bir tuzak kurdum ama tabii rakip düşmedi. Şimdi burada Bu gelirse at buradan gelecek. Kaleyi tehdit edecek. Kale diyelim nereye kaçtı? Aa, kale buraya kaçabiliyormuş. Ben bunu görmedim ya. Şah çekiyor, atı alıyor. Kale, kale, yani bunu görmedim mesela ama tuzak olduğunu düşünüyordum ben. Diyelim ki kale atıyorum atı almak için ee, şuraya gelmiş olsun. Ben buradan çatal atacağım. Açmazdan dolayı atı alamayacak. Atı alamadığı için şah geriye kaçacak. Buradan fili alacağım. Buradan yapıyı bozup ya bir şekilde bir şeyler üretmeye çalışacağım. Yani fikrim buydu. Tuzak değilmiş ama rakip buna rağmen buna düşmemiş. Kale B C sekiz gelerek e, ne yapmış? Kaleleri dublelemiş. H üç. Artık son çırpınışlar bunlar. F beş. Kale B üç. Artık piyonu koruduk. B ikideki piyonu koruduk. Kale C bir. Kale çarpı C bir. Kale çarpı C bir. Şah H iki. Kale C iki. Atı istiyor. Kale D üç. Atı korursan piyonu kaybediyorsun. Piyonu korursan atı kaybediyorsun. Peki burada at bir yere kaçamıyor mu? Yani kaçarsa da çok kötü. Ya B bire kaçacak ya F bire kaçacak. Yani çok kötü bir konumda kalacak. Bu sebepten kale D üç, F çarpı E dört, F çarpı E dört, fil G beş, atı iki ile istedi, bir ile koruyor. Yeterince korunmayan taş. At F üç, karşı saldırı ama olmuyor. Fil F dört, şah, şah G bir, fil çarpı E dört, gördüğünüz gibi kale B üç, bari piyonu korumaya çalışalım. Fil çarpı F üç, G çarpı F üç, konum iyice dökülüyor. B beş, A dört, fikir şu, yerse aşağıya sarkacağım ama hiçbir şey ol-, olmayacak. Buna rağmen rakip sağlam oynuyor. A çarpı B beş, A çarpı B beş, kale C üç. Bari kaleleri değişelim. Belki fil oyun sonundan ama piyonlar da çok gitti. Kale çarpı C üç, B çarpı C üç, fil D iki piyonu istedi. Piyonu kurtarmanın yolu yok. Şah F iki, ş-, e, fil çarpı C üç, şah E üç, şah D beş, F dört, E çarpı F dört, şah çarpı F dört, B dört, H dört, B üç, H beş, B iki, H altı, G altı, fikir patak almak, şah H üç, B bir vezir, şah F iki, şah H, e, şah E dört, şah G iki, vezir E bir, şah H iki, şah F üçten sonra dedim ki burada pat. <laughs> Böyle rakip baktı, böyle tahtayı gösterdi. Ondan sonra gülüştük. Burada elbette ki pat yok.
Ee, maalesef şahın gidebileceği H üç karesi var. Şah H üçten sonra da vezir H bir mat ve böylelikle güzel bir şekilde oyunu kaybetmiş oldum. Tebrik ediyoruz Yunus Eren Kayak kardeşimizi. Evet, bir sonraki turnuva oyunlarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.